Herkese merhaba, ben Onur Yucelis. Bugün size Bozseki mevkiinden sesleniyoruz. 300 metrekare arsa içerisinde 5+1 havuzlu, çok geniş kullanım alanına sahip bir villamızın tanıtımına geldik. Neredeyiz? Balova Bozseki bölgesindeyiz. Yeşiltepe'ye, Seyrantepe'ye çok yakın bir konumdayız. Hemen burada aşağımız Bodrum Milas yolu güzergahı üzerinde, evimiz göl manzaralı. Bölgeyi zaten az çok biliyorsunuz, size burada arkadaşlarımız olsun, sarı ilanlarda olsun takip ediyorsunuz. Birçok arsa tanıtımları yaptı. Belki burada siz de bir arsa sahibi olmuş olabilirsiniz. Böyle bir evde yapabilirsiniz. Evimizin fiyatı 7 milyon 750 bin Türk lirasından pazarlıklı, gerçekten kaliteli malzeme kullanılmış. İmarda burada yüksek olmasından sebebiyetten dolayı da kocaman kale gibi bir ev çıkmış. Sol tarafımıza baktığımız zaman göstersen abicim istersen, orası Engin Kent mevki. O yoldan aşağı Muğla, Milas ve ilerisi Bodrum tarafına giden yol güzergahı üzerinde ana caddeye yakın bir konumdayız. Bölge zaten gelişen bir bölge. Etrafta villa yapılaşmaları da mevcut. Şimdi diyeceksiniz ki kuş uçmaz, kervan geçmez. Çoğu yerlerimiz zaten kuş uçmuyordu, kervan geçmiyordu, dağ başı gibi gözüküyor ama yarın bir gün tabii buralarda dolacak. Evin elektriği mevcut, suyu mevcut, güzel bir havuz alanımız var. Şehir hayatından uzaklaşıp kafamı dinlemek istiyorum diyenler için de gerçekten güzel bir ev. Zaten villanın kelime anlamı şehir dışında uzak bir yapı değil mi? Biz de şehrin dışındayız, uzak bir yapıdayız, güzel de bir ev. Yavaş yavaş içeri geçişimizi yapalım. Otopark kapımız hemen burası. İstenilirse buraya ileride bir entegre sistemle bir açılır kapatılır sistemi yapabilirsiniz. Arsa metrajımız 300 metrekare, müteahhitimiz güzel malzeme kullanmış. Bu kısımda kullanabileceğimiz bir peyzaj alanı hemen bu kısımda 60'a 120 seramik olarak yapılmış. Bunu da ileride isterseniz üstünü kapatıp kendinize burada bir kapalı garajda yapabilirsiniz. Yavaş yavaş devam edelim. Dış cephemiz burada mineral sıvıyla yapılmış. Gördüğünüz gibi de bu alanları da şöyle izah edeyim size. Bunların çimlendirmesi, peyzaj çalışmaları yapılıp size öyle takdim edilecek. Fiyatı 7 milyon 750 bin. Mantıklı bir takas olursa mal sahibimize sunarız. İskanımız da alınmış. Gel bakalım devam edelim. Etrafta zaten bolcana 300 metre arsa parsellerimiz ve onun üstü seyretmekte arsa parseller mevcut. Yürüyüş yollarımız burada yapılmış. Kullanabileceğimiz böyle gördüğünüz gibi kum alanı, peyzaj alanlarımız mevcut. Kamera sistemlerimiz hali hazır bir şekilde takılmış ve evin gerçekten kullanım alanı çok geniş. Burada bir havuz alanımız mevcut. Bu serinleme havuzu diyelim buna. Takribi 7'ye 3 ebatlarında. Yerlerimiz 60'a 120 kaymaz seramik olarak yapılmış. Şuradan güzel bir merdiven detayıyla veranda alanına inebileceğimiz bir konumdayız. Hemen de şuradan baktığımız zaman gördüğünüz gibi arada biz görüyoruz, hava biraz puslu ama drone görüntülerini çekiyoruz. Bozbük <laughs> diyorum. Bafa Gölü manzaraları, etrafta zaten villalar yapılıyor, yapılmak devam ediyor. Alsat için burada kendinize arsa almışsınızdır. Yatırım yapmak için de zaten buralarda birçok arsa almışsınızdır. Bozseki mevkindeyiz. Balova, Seyrantepe, Yeşiltepe, bütün tepelerin içerisindeyiz. Aşağısı hemen şöyle gördüğünüz gibi Yeşiltepe, onun altı Seyrantepe.
Orada zaten birçok ev izlediniz. Evin fiyatı makul geldi ve kullanılan malzeme gerçekten çok kaliteli. Arsa fiyatları burada yeri konumuna göre değişmekte. Ama burada mal sahibimiz ben dedi evi maliyet fiyatına vereceğim dedi. Güzel de mal etmiş evini. Şu kısımda şöyle gördüğünüz gibi gene peyzaj kullanım alanlarımız mevcut. Sinekliğimiz düşmüş, onu kaldırıp takalım birazdan. Elektrikli panjurlarımız mevcut. Sinekliklerimiz takılı. Evin takribi kullanım alanı şimdi içeri girince siz de göreceksiniz. Net herhalde bir 200 metrekare kapalı oturum alanımız da mevcut. Şunu şöyle kaldıralım. Yavaş yavaş devam edelim. Bölgeyi zaten az çok biliyorsunuz. Drone görüntülerini çektik. Etrafta yapılaşmalar var. Yeni yapılaşan olan bir bölge. Ve şöyle izah edeyim. Yatırım yaptığınız zaman da iyi bir kar edebileceğiniz bölge. Etrafta arsa parsellerimiz de var. İrtibat halinde olduğumuzda size burada arsa parsellerimizi de sunabiliriz. Ama gerçekten çok güzel bir ev. Şimdi genel giriş kapımız burası. Güzel sur marka bir çelik kapı buraya müteahhitimiz bize konumlandırmış. Hemen geçiş alanımız burası. Burayı da isterseniz cam balkonla veya bir PVC ile kapatabilirsiniz. İçeri girdiğimiz zaman şöyle hemen sol tarafımızda bir vestiyer alanımız mevcut. Yakup'un olduğu yerde açık sola mutfak alanımız var. Yerlerimiz kaliteli laminant olarak yapılmış bunlar gördüğünüz gibi. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi. Salon alanı kocaman. Ön tarafı zaten direkt şu basamaklarla havuz alanına inebileceğimiz bir veranda alanımız. Elektrikli panjuru, sinekliği her şey mevcut. Kat kaloriferi tesisatımız da yapılı bir durumda. Televizyon ünitenizi buraya koyabilirsiniz. L şeklinde burada bir çimstone tezgah alanımız var. Seçilen renk tonları gerçekten çok güzel. Dolap alanlarımız yeterli seviyede. Ankastre sistemimiz bu kısma gelecek. Şuraya davlumbaz, elektrikli ocak, fırınımızın geleceği alanda bu kısımda. Ev zaten her cepheden güneş görüyor. Işıl ışıl bir ev. Tavanlarımızın spotlarına kadar yapılmış. Şöyle kocaman büyük bir sürgülü camımız mevcut. Sol kısmımızda yan cepheye bakan yine bir cam detayımız var. Şu alanı da istersen bir daha gösterelim. Havuzun şezlong alanları zaten burada koyabileceğiniz bir sürü alanımız mevcut. Şu kısma da bir kamelya isterseniz yapabilirsiniz veya arka tarafta da otopark yanında bir kamelya alanı da olabilir. Drone görüntülerini ekliyoruz. Fiyatı 7 milyon 750 bin Türk lirası. Biraz pazarlığımız mevcut. Mantıklı bir takasla mal sahibine sunarız. Alt kısımda bir emekli odamız var. Ev 5+1 anlat anlat bitmeyecek. Kapılarımız burada lake çok güzel yapmışlar. Bu kısımda bir hemen gördüğünüz gibi tuvalet alanımız mevcut. Bir banyo alanı düşünmüşler. Burada hani yaşlılarımız için burada rahat bir şekilde onlar oturarak duşunu alabileceği. Şu alana zaten devam ediyor herhangi bir şey kullanmadığınız zaman. Gömme rezervuarımız, Vitra marka lavabo takımımız da burada mevcut. Tavanımız da burada mineral sıvı yapılmış. Hatta şöyle dış montalamada kullanılan malzeme dalmaçyalı kaliteli malzeme de kullanmışlar. Ufak bir hol antre alanımız var. Arkada yine bir odamız mevcut.
İki kişilik yatak, dolap, şifonyerin çok rahat girebileceği bir alan. Duvarları da 5 tonu seçmişler. Onlara çok yakışmış eve. Yerler dediğimiz gibi zaten laminat. Süpürgeliklerimiz de aynı şekilde olmuş. Yatak başlıklarımızın yanında şöyle gördüğünüz gibi duvar lambaderleri takmışlar. Onlar da gece kitap okurken veyahut da kapatıp burada güzel bir ışık alanı da elde edebilirsiniz. Kocaman bir ev. Fiyatı 7 milyon 750 bin Türk lirasından pazarlıklı. Yukarı yavaş yavaş geçelim. Merdiven basamaklarımız gayet güzel kullanılan şöyle mermerleri de görüyorsunuz. Alışa gelmişin farklı renk tonlarında yapılmış basamaklarımızda sensörlerimiz de mevcut. Şurada bir tane sabit camımız, iki tane de lambamız mevcut. Gel bakalım ilk odadan, bu odadan başlayalım. Bafa Gölü manzaralı odamız. Odaya bakar mısınız? Kocaman bir oda. Salon mu diyelim, yatak odası mı diyelim artık istediğiniz bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Ev 5+1. Yani yatağın, yorganın, dolabın, bir mobilya grubunun bile şu alana çok rahat girebileceği bir alan. 5+1 kocaman ev. Gerçekten de yapanın eline koluna sağlık, çok güzel yapılmış yani. Bir ebeveyn banyo tuvalet alanımız da burada mevcut. Hemen girdiğimiz zaman şu kısma bir duş alanımız var. Şunun ufak detaylarımız mevcut yani onlar yapılacak. Tek kanat veya bir duşakabin buraya gelecek. Geniş bir lavabo alanımız. Hemen burada gördüğünüz gibi gömme rezervuar alanımız da mevcut. Seramikleri de güzel seçmişler. Tavan yüksekliği gerçekten iyi. Yani şu evi Akbük'e koysanız inanın herhalde 15-16 milyon isterler. Belki daha fazla bile isterler. Çünkü hani kocaman bir ev çıkmış, alana bakar mısın? İnsan öteki taraflara gidesi <laughs> gelmiyor diyelim. Buradan da bir balkon alanına çıkıyoruz. Şöyle balkona çıkalım. Bu odada kullanabileceğimiz bir balkon alanı. Isı pompası tesisatı için sanırım buraya düşünmüşler. Damperli korkuluk camımız yapılmış. Alüminyum. Burada doğramalarımız mevcut. Bafa Gölü manzaralı. Sol taraf dediğimiz gibi Enginkent, Yeşiltepe, Bozseki tarafına çok yakınız. Seyrantepe'ye çok yakınız. Hemen şu yolun altı Söke, Didim'e bağlanan yolda. Karşı zaten Yeşiltepe, Didim'le tam Akbük'ün diyeyim ortasına, hatta biraz da berisindeyiz. Sahte Cennet'le Uslu plajına da yakın bir konumdayız. Denize takribi 10-11 kilometre mesafemiz var. Bodrum Havalimanı'na yakınız, Milas'a yakınız, Söke'ye yakınız. Konum itibariyle iyi bir yerdeyiz. Kocaman bir ev. Gel bakalım devam edelim. Sağ tarafa da girdiğimiz zaman şöyle genel banyo, lavabo alanımız mevcut. Şuraya çamaşır makinesi, termosifon gelecek alan bu kısımda. Şurada bir gömme rezervuarımız, lavabo takımımızı da buraya konumlandırmış. Seramikleri bahsettiğim gibi gerçekten çok güzel, kapılar da kaliteli. Yani evde her şey kaliteli malzeme kullanmış. Yani mal sahibi aşağı yukarı dediği gibi maliyet parasına ben de evimi vereceğim dedi. Güzel bir ev. Camlarımız burada antresit Egepen marka. Şöyle sinekliklerimiz, elektrikli panjurlarımız zaten mevcut dedik. Hemen şu iki tane lambamızın arasında kocaman bir iki kişilik yatağın çok rahat girebileceği bir alan. Şurada iki tane gömme alanımız var. İsterseniz iki kısma da şöyle gömme, gel istersen sen böyle ben böyle göstereyim abicim. Yani şu iki kısma da iki kapaklı, şuraya da üç kapaklı bir dolap çok rahat bir şekilde gelebilir. TV ünitesi için burayı düşünmüşler.
Yani evin boyası, badanası, malzemesi gerçekten takdire şayan. Hani bölgede ben pek fazla ev görmedik ama geldik, burası bize güzel bir ev geldi. Fotoğraflarına baktık, yerine baktık. Gerçekten çok güzel. Hemen gelip size takdim etmek istedik. Doğayla iç içe güzel bir villamız dedik. Şu kısımda da bir ebeveyn banyo tuvalet alanımız mevcut. Yani şurada bir duş alanımız var. Şuraya bir kanat gelebilir veya bir duşakabin koyabilirsiniz ki zaten müteahhitimiz koyacaktır onu. Seramikler gerçekten çok güzel. Gömme rezervuarımız, dikkat et düşme. Lavabo takımımız da burada. İki odamızda ebeveyn banyo tuvaleti. Oda bol, tuvalet bol, ev geniş, kocaman. Yeri yurdu gerçekten çok güzel bir ev. Üst kata doğru devam ediyoruz. Ev 5+1 dedik, fiyatı 7 milyon 750 bin Türk lirasından pazarlıklı, mantıklı bir takası sunarız. İskanı alınmış. Şurada bir sahanlık alanımız var. Oraya da istediğiniz bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Hatta peteklere kadar ısı pompası yardımı koyduğunuz zaman tesisatını oraya çekmişler. Yukarıda çıktığımızda çift terasımız mevcut. Hemen bu kısımdan başlayalım. Evin elektriği var, suyu var, havuzu var, 5 tane odası var. Geniş kullanım alanları da mevcut. Bu da teras alanımız böyle gördüğünüz gibi. Geniş güzel bir teras alanımız var. Direkt eve gelen yolumuz bu kısımda, kadastral yolumuz. Etrafta zaten birçok müstakil parsel bulunmakta. Hani engebeli bir yerde değiliz. Ev çukura düşmüyor. Direkt düz ayaktayız. Ve etrafta da şöyle sağımıza baktığımız zaman oturumlar mevcut. Bahsettiğim gibi aşağısı Enginkent. Şu kısım hemen Bafa Gölü'ne giden, orada da göl kenarında çok güzel kafeler, mekanlar mevcut. Gidenler bilir. Sabahları güzel kahvaltı yapıyorsunuz. Akşam güzel yılan balığı yiyebilirsiniz. Yani bölge mevki olarak da güzel bir yer. Şehrinden uzak kafanı dinlemek istiyorum diyenler için hani gerçekten TDK'nın <laughs> dediği gibi yani açılımı şu an gerçekten bu villa. Bu kısımdaki de bulunan dördüncü yatak odamız. Yatağı nereye koyalım? Ya istediğimiz yere koyabiliriz. Kocaman bir alan veyahut da burayı bir oturma alanı olarak da değerlendirebilirsiniz. Sürgülü bir cam burada zaten. Terası bahsettik. Şu kısımda şöyle bir cam alanımız mevcut. Tavan yüksekliğimiz de gayet iyi. Burada da güzel korkuluklar yapmışlar. Üst katta bulunan banyo lavabo alanı. Hilton banyo lavabo takımımız. Şuraya gördüğünüz gibi duş alanımız mevcut. Oraya dediğim gibi yani bunlar genelde yapıyorlar ama olmasa bile şayet biz pazarlık içerisinde bunları duşakabini değerlendiririz. Gömme rezervuarı da hemen buraya konumlanmış. Havlu panın geleceği alan burası. Güneş enerjisi tesisatına kadar düşünmüşler. Ceyran da yapıyor. Kapılara çarptırıyoruz. Şurada iki tane spotumuz, bir tane de burada avizemiz mevcut. Son yatak odamıza girelim. Sen de yoruldun, ben de yoruldum değil mi? Bugün boş vakitimiz vardı. Bol bol çekim yaptık. Bu da üst katta bulunan 5. odamız, artık salonumuz, ne nasıl tabir edersek öyle diyelim.
Yani her şeyin çok rahat sığabileceği bir alan. Zaten görüyorsunuz kocaman bir ev. Yerler dedik laminat. Gerçekten malzemesi kaliteli kullanılmış. Hak ediyor yani, fiyatını da hak ediyor. Pazarlı da mevcut. Dediğimiz gibi bir mantıklı takası da açık dedik. Hemen camımızın altında böyle ısı pompası tesisatı yaptığımız zaman petekleri düşünmüşler. Yatak kısmını buraya konumlandırabilirsiniz veya da oraya konumlandırabilirsiniz. Veya da evinizi şöyle gözümüzü kapatıp hayal gözümüzü canlandırdığımızda istediğimiz şekilde dizayn edebiliriz. Kalabalık geniş yerler için gerçekten güzel bir ev. İki kişilik bir aile için büyük bir ev ama geniş bir aile diyorsanız veyahut da hani Akbük'te biliyorsunuz biz size bu fiyatlara bitişik nizam ev tanıtıyoruz. Bölge zaten gelişecek. Hani şu an tamam etrafta pek fazla bir şey yok ama artık bundan sonra işte bir sene mi diyeyim, 2 sene sonra zaten her taraf burada villa da olacak. Makilik bir alan burası. Doğanın içerisinde ev 5+1 300 metrekare arsa içerisinde. Fiyatı gerçekten çok makul. Hani artık bu piyasada makul oldu diyelim yani daire parasına. Şu kısımda baktığımız zaman az önce de bahsettiğim gibi Bafa Gölü manzaralı. Oradan Milas'a, Muğla'ya, Bodrum'a tekrar gidiyoruz. Bunları sürekli vurgulayayım. Etrafta market, Yeşiltepe'de bir kurumsal market açıldı yeni. Orada market alanları var. Caddeye zaten yakın bir konumdayız. Denize 10-11 kilometre mesafedeyiz. Güzel de esiyor püfür püfür. Yazın burada rahat edersiniz. Etrafta parseller de mevcut. İşte zamanda, vakti zamanda veya yeni zamanda alanlarda şöyle gördüğünüz gibi hemen kendi arsasını belirlemiş. İşte yarın bir gün oralara da inşaat gelecek veyahut da işte yatırım amaçlı değerlendirebilen de bir bölge. Yabancılar da burada çok var biliyorsunuz. Seyrantepe, Yeşiltepe'de orada da İngilizler de çok var dedik. Evimiz 5+1 300 metrekare arsamız var. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Fiyatımız 7 milyon 750 bin. Merkezi lokasyonda olmayabilir ama böyle hani burada kafanızı dinleyebileceğiniz, yakın yerden de ikamet ediyorsanız şayet hani burası sizin için bir daire parasına, iskanı da alınmış. Herhangi bir sıkıntımız da bulunmamakta. Müteahhitimiz de çiçek gibi. Masaya oturduğumuz zaman direkt hayırlı olsun bir şekilde kalkabileceğimiz bir abimiz. Umarım biz de size evi güzel bir şekilde arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.